Edirne Valisi Yunus Sezer, İl Genel Meclisi'nin bütçe görüşmelerine katılarak hem kentte süregelen su hattı tartışmasına hem de depreme dayanıksız raporu verilen Yıldırım Beyazıt Anadolu Lisesi'nin taşınma sürecine ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Süloğlu içme suyu hattında sorumluluğun hangi kurumda olduğu yönündeki polemiklere değinen Sezer, konunun kurumlar arası çekişmeye dönüştürülmemesi gerektiğini vurguladı. DSİ'nin de belediyelerin de aynı amaç için çalıştığını belirten Vali Sezer, baraj yapımları ve iletim hatlarına ilişkin yasal çerçeveyi hatırlatarak mevcut hatta bakım sorumluluğunun belediyede olduğunu ifade etti.
Sıkıntılı bir yaz geçirdik suyla ilgili olarak. Kuraklıktan kaynaklanan birçok ilde bu süreci yaşadı. Sonuçta DSİ de bizim bir kurumumuz, belediye de bizim kurumumuz. İkisi de bizim vatandaşlarımıza hizmet etmek için oluşturmuş kurumlar. Buradaki süreç dün de Süloğlu'yla gittik. Oradaki Süloğlu barajıyla işte bizim aktarım istasyonunun arasındaki 7 kilometrelik bağlantı yerini gezdik. Hızlı bir şekilde devam ediyor. Buradaki süreç belediyeye mi ait, DSİ'ye mi ait tartışmaların içerisinde beni sokmayın ama şöyle açıkça söyleyeyim bununla ilgili olarak da. Bir, içme suları ile ilgili olarak baraj yapımları konusunda elbette ki belediye sahası içerisinde belediyenin 5393 sayılı kanun, belediye kanununda bütün vatandaşlara su ile ilgili olarak ihtiyaçlarını karşılama görevi belediyelere verilmiş durumda. DSİ'de su yönetiminden sorumlu kurum olarak kanunda belirtilmiş durumda. Burada işbirliği önerilmiş. Ve buradaki işbirliği de şudur. Bir, barajların yapımı, Süloğlu Barajı'nın yapımı burada kime ait? DSİ yapmış. Bugün Kayalı Barajı'ndan su alıyoruz. Kayalı Barajı'nın yapımı kime ait? Yine onda DSİ yapılmış. Bu iletim hatları ile ilgili kısım konusunda belediye isterse kendisi yapar, isterse bunu protokolle DSİ'den alır ve ödemesini yapmak üzere de burada DSİ'ye de yaptırabilir. Diğer bir konu burada bizim Süloğlu hattı ile ilgili meseleye gelirsek, Süloğlu ile ilgili bir baraj yapılmış. İki, barajla ilgili olarak da daha önce bir iletim hattı yapılmış. Bunu İller Bankası'ndan alınan kredilerle ve İller Bankası vesilesiyle belediye tarafından yaptırılmış bir yer var. Yani sonuçta belediye burayı İller Bankası'na yaptırmış ama onun parasını da ödemiş. Zannediyorum bu 90'lı yıllarda mı 80'li yıllarda mı tarihini tam hatırlamıyorum ama burada bir iletim hattı olduğu için o iletim hattının bakımı ve bunun devamlılığıyla ilgili sorumluluk burada belediyeye ait. Ama yıllar itibariyle kullanılmadığı için buradaki hat şu anda kullanılabilir durumda değil. Bu sene de denendi. Bu ve belediyemiz çok çalışma yaptı orada ama orayla ilgili bir olumlu netice alamadılar.
Dolayısıyla burada bir iletim hattı varken DSİ'ye bir daha iletim hattı yap derseniz DSİ'nin inisiyatifinde, yani sonuçta var burada diyebilir kanunen baktığınız zaman. Ama Edirne'nin yaşadığı su sıkıntısı, belediyenin içerisinde bulunduğu kısıtlılık durumları göz önünde alınarak bu sene biz bizim Tarım Bakanımızdan, DSİ Genel Müdürümüzden hem milletvekillerimiz istirham ettiler ve bu sene yatırım programına olmamasına rağmen Süloğlu'ndan işte bizim arıtma tesisine kadar olan kısım 3 aylık sürede hem projesi yapıldı, proje ihalesi yapıldı, hem yapım ihalesi yapıldı, hem de başlandı. Şimdi 2 kilometrelik borular geldi, yapımı devam ediyor. İnşallah bir ay içerisinde de tamamlayacağız orayı. Yani ve bitecek orası.
Depreme dayanıklılık testini geçemeyen Yıldırım Beyazıt Anadolu Lisesi için velilerin sunduğu alternatiflerin incelendiğini aktaran Sezer, Hasan Sezai İmam Hatip Lisesi binasında da benzer risk tespit edilme ihtimalinin yüksek olduğunu belirtti. Bu nedenle öğrencilerin buraya yönlendirilemeyeceğini söyleyen Sezer, mevcut koşullarda en güvenilir ve uygulanabilir seçeneğin 1. Murat Anadolu Lisesi olduğunu ifade etti. Okulun eksikliklerinin giderilmesi için yoğun bir çalışma yürütüldüğünü de sözlerine ekledi.
Yıldırım Beyazıt Anadolu Lisesi ile ilgili olarak da bu ara tatildeyken orayla ilgili olarak bir maalesef depreme dayanıksız olduğu için bir yıkım kararı geldi. Yıkım kararı gelince apar topar 3 gün kalmıştı, 4 gün kalmıştı eğitim öğretime ve hızlı bir karar alınarak daha önce restore edilen 1. Murat Lisesi'ne, Anadolu Lisesi'ne buranın taşındı. Taşınma sebebi de şu, geçen sene restore edilmişti. İkincisi de bu kadar boş alan, sınıf yeterlilik bakımından büyük alan sadece 1. Murat Lisesi'nde vardı. Daha sonra ki süreci yoğun bir şekilde hem Edirne kamuoyu hem ülke kamuoyu yoğun bir şekilde takip etti. Ben özet olarak geçeyim. Daha sonra dediler ki burayla ilgili olarak velilerimiz uygun değil, eski bir bina burası. Hatta biz velilerimizle beraber gidip ziyaret ettik. 30 velimizle beraber orada baktık. Eski bir bina, doğrudur. Tarihi bir bina. Ta 1800'lerde yapılmış ve bir bina. Fakat bina statik açıdan ve sağlamlık açısından herhangi bir sıkıntısı yok. Binayla ilgili olarak bizim 1. Murat Lisesi'nin 100'e yakın öğrencisi var. 340-350 öğrenci de Yıldırım Beyazıt'ın lisesi var. İkisi kaldırıyor.
Eksikleri olan bir yerdi ve bu eksikler de tamamlanabilecek eksikler. Onların tamamlanması ile ilgili süreci hızlı bir şekilde devam ettirdik ve birçok eksiği giderildi. Yine birkaç eksiği var. Onlarla ilgili de çalışma devam ediyor şu anda. Zannediyorum bir iki hafta içerisinde herhangi bir eksiği kalmayacak oranın. Çünkü daha önce orası atıl kalmış. Özellikle üst kısımlar kullanılmadığı için ve yatakhane olarak kullanılan yerler olduğu için oralarda belli eksikler vardı. Ailelerimizin de haklı bir şekilde belirttiği. Onları tamamladık, devam ediyoruz. Sonra burayla ilgili olarak başka alternatifler önerildi. Bu alternatiflerden bir tanesi özel bir kolej. O kolejle ilgili olabilir. O baktık olmayacağı görüldü, uygun değil. Sonra başka bir okulumuz önerildi. Oranın 5 dersliği vardı. Bize lazım 15 derslik ve diğer idari birimler. Onda uygun olmadığı. En son Hasan Sezai İmam Hatip Lisesi olabilir diye söylendi. Bir teknik ekip oluşturduk ve Hasan Sezai Anadolu İmam Hatip Lisesi'ne ekip gitti velilerle beraber. Belli dersliklerin birleştirilmesi, idari birimlerin iptal edilmesi koşuluyla oranın ucu ucuna sığabileceği söylendi. Fakat orayla ilgili şöyle bir problemimiz var. Bunu gelen velilerimize de söyledim. Orayla ilgili devam eden bir süreç var. İmam Hatip Lisesi'nin yapımı 1967 yılında yapılmış bir İmam Hatip Lisesi ve deprem analizinde %90 itibariyle büyük ihtimalle oraya da benzer Yıldırım Beyazıt Lisesi ile ilgili süreç orada da devam edecek. O süreç devam ediyor. Yani sonuçta bunlar bizim evlatlarımız. Nerede mutlu olacaklarsa, nerede daha iyi eğitim alacaklarsa oraya geçsinler. Ama böyle sanki bir taraf var buna karşı, bu taraf var şuna karşı. Bu açıklığı açık ve şeffaf bir şekilde başından beri bu süreç beraber yönetildi. Buradaki mesele de budur. Hem çocuklarımızla, öğrencilerimizle görüştük, hem velilerimizle görüştük, hem sürecin başından beri herkes her şeyi biliyor. Ve bizim kısıtlılığımızı da biliyorlar. Yani bir alternatif bina, üniversitemize sorduk. Boş binanız var mı geçebileceğimiz? Oradan da olumsuz cevap geldi. Boş bina olmadığını söylediler. Belediyeye sorduk. Bize tahsis edeceğiniz uygun bir bina var mı bu süreçte? Oradan da olumsuz cevap geldi. Ne yapalım? Elimizdeki 1. Murat. Onu en iyi şekilde yapacağız. Eksiklerini gidereceğiz. Burada devam edeceğiz. Hasan Sezai ile ilgili olumlu bir karar gelirse inşallah gelir diye şey yapıyorum. Yeniden bir okul, çünkü oradaki çocukları da taşıyacağız eğer olumsuz karar gelirse. Bu süreci böyle size de aktarmış olayım.